İyi akşamlar arkadaşlar. Hayırlı cuma geceleri diliyorum hepinize arkadaşlar. Hayırlı cumalar inşallah şimdiden. Cumamızı da gidelim arkadaşlar dediğim gibi. İnşallah ihmal etmeyelim cumamızı. E, cuma bırakılmaz arkadaşlar. Evet, e, şu an öğle güncellemesi <clears throat> G P S öğle güncellemesi, Ece e, sabah güncellemesi karşınızda arkadaşlar. E, şu an akşam güncellemesi de geliyor arkadaşlar. Öyle ona da bakalım. Zaten dört gün kalmış. E, önümüzdeki sisteme de bakalım arkadaşlar. Evvelallah bir soğuk hava dalgası. Evet, bu hafta sonu görünüyor arkadaşlar. Soğuk hava dalgası kuzeyimizde. E, kuzeyimizde arkadaşlar şöyle Marmara'ya giden geçecek soğuk hava dalgası görünüyor ki hava bayağı soğuyabilir. E, pazar günü. Evet, e, pazar ve pazartesi arkadaşlar bayağı bir e, soğuk olabilir. Şöyle buz gibi olabilir ya. Bayağı bir soğuk olma ihtimali var. Evet, inşallah detaylara <clears throat> şimdi geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi inşallah geçeceğiz. Hemen kısaca bir duruma bakalım. Evet, ardından bu soğuğun ardından arkadaşlar önümüzdeki hafta içinde tekrar e, ısınma görülürken galiba önümüzdeki hafta sonu <clears throat> e, bu hafta sonu değil öbür hafta sonu evvelallah arkadaşlar yeni bir dalgalama. Bu da e, inşallah yağışa delalet arkadaşlar. Yani yeşil renk, e, mavi renk üstüne ekleniyor. Bu demek oluyor ki e, sıcaklık ani düşüşüyle yağış demek arkadaşlar. Bu bir cephe sistemi şeklinde kuzeyden indiği için e, öyle arkadaşlar bu yağışa delalet ediyor şu an için. Bayağı yağışa da bakalım. Evet, çok iyi, iyi bir gidişat var arkadaşlar. İnşallah devam eder Allah'tan yağışlar. E, gerçekten yağışlarımız oldukça iyi. Artmaya başladı şu an için. Yani henüz son neticeleri pek görmedik belki ama öyle arkadaşlar yaklaşıyor. İnşallah yaklaşıyor yağışlar Allah'ın izniyle. Evet, e, bu soğuk hava dalgası da yağmur, yağmur görünüyor arkadaşlar. E, ardından inşallah sistemler devam edebilir. <clears throat> Evet, E C M F'ye bakalım kısaca. Evet, yani anormal bir soğuk havada yok arkadaşlar. Yalnızca kuzey bölgelerde biraz bayağı buz gibi olabilir havalar. Ee, özellikle pazardan itibaren. Onu da inşallah de detayını vereceğiz. Evet, E C M F görüyorsun arkadaşlar. E, bu sistemi göstermiş. Hafta sonraki sistem. Ardından e, tekrar ısınma gösteriyor. E, güney bölgeler için çok kuvvetli yağışlar, deprem bölgesi için çok aşırı yağışlar gösteriyor arkadaşlar. Sel olabilir. Bu sefer depremden sonra da sel ihtimali olabilir arkadaşlar. Güney deprem bölgesi için, özel Güneydoğu için sel bile e, görülebilir. Evet, bayağı <clears throat> öyle arkadaşlar. Allah'tan e, sıkı yağışlar geliyor biiznillah. Gerçekten e, hakkımızı tabiri caizse arkadaşlar e, e, kurak günlerin hakkını alıyoruz Allah'tan. Evet, hafta sonu arkadaşlar şöyle E, hafta sonu arkadaşlar şöyle cumartesi günü Marmara'da, Ege'de bayağı kuvvetli yağışlar bekleniyor ki gök gürültüsü olma ihtimali çok fazla. Özellikle kıyı bölgeleri arkadaşlar fırtına ve sağanak yağışa dikkat diyelim. Ardından bu yağışın iç kesimlere de ilerleme ihtimali var. Doğuya ilerlerken arkadaşlar güneyden yeni bir yağışlı hava dalgası geliyor ki bu sefer Akdeniz ve Güneydoğu. Özellikle arkadaşlar Güneydoğu için bayağı ciddi bir uyarı yapacağız gibi görünüyor. Ee, Güneydoğu için çok kuvvetli yağışlar e, görünüyor arkadaşlar. Yani e, sel olmaması mümkün değil gibi görünüyor arkadaşlar. Bu mutlaka mutlaka bir sel olabilir. Zaten e, böyle bir deprem bölgesi olduğu için arkadaşlar bir birçok bölgede artık e, tabiri caizse böyle biraz zeminde tabi bozukluklar olduğu için sel olma ihtimali, sel, yani sele daha elverişli olabilir arkadaşlar. Güneydoğu, Güneydoğu bu yüzden sele dikkat diyelim. Sel ihtimali var gibi görünüyor. İnşallah detayını vereceğiz arkadaşlar. Ee, şöyle evet, selamımız da veriliyor arkadaşlar. Ge- e, Cuma gecesi. Evet, e, yarın geceden itibaren arkadaşlar yavaş yavaş hava bulutlan inşallah. E, cumartesi kuvvetli yağışlar bekleniyor. Pazarda bir dalga geçebilir. Ardından doğuya kayıyor. Evet, gök gürültülü olma ihtimali var arkadaşlar. Marmara'da, Ege'de, Trakya'da gök gürültüsü, şimşekler inşallah görülebilir. Öğle, öğlen vakti gibi. Ya da sabah saatlerinde arkadaşlar. Bir sabah bir de akşama doğru ya gece gök gürültüleri görülebilir. E, ardından inşallah Marmara'da, Ege'de arkadaşlar bu yağışın gök gürültülü kısmı kuzeye gidiyor. Yani Batı Karadeniz'e gidiyor. Diğer bölgelerde normal sağanak yağış şeklinde görülebilir. Ve kar arkadaşlar İç Anadolu olsun Doğu Anadolu kar olabilir. Önümüzdeki e, pazartesi günü gibi. Hatta böyle iç, iç Anadolu'da bile arkadaşlar Konya'nın yükseklerinde bile kar olabilir gibi görünüyor. Evet, inşallah birazdan arkadaşlar akşam güncellemesine geçeceğiz ki zaten G P S akşam güncellemesi tamamlandı. Evet, detayları inşallah vereceğiz arkadaşlar. Akşam güncellemesini kaçırmayın diyelim. Hepinize iyi günler arkadaşlar. İyi akşamlar, iyi geceler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle.